Aman ne kadar komik, ah ay ne kadar komik bir oyun oynuyorsunuz beyler, sizi biraz daha centilmen görmek istiyorum. Bu etek çok kısa, yalnız onu söyleyeyim de ben. Tamam, sıkı yönetim ilan ediyorum. Esas duruş. Ne öyle yaka bağır böyle bir taraflarda öyle. Bundan sonra önünüzden bir bayan geçtiğinde başınızı hafifçe öne eğip eğin. Göz teması kurmadan kurmayın. Selamlıyorsunuz. Buraya kadar anlaşılmadık bir şey. Çok güzel.
Görüyorum ki emir komuta zinciri kırılmış. Ve bakıyorum Nedim Bey size çok iyi gelmiş tatlım. Yalnız unutmayın, bu okul benim okulum. Siz bir hemcinsinizi bir tehdit olarak görmüyor olabilirsiniz. Ama ben karşıma çıkan herkesi tehdit olarak görürüm. Ben sizin üstünüz başınızım. Nasıl giydireceğime bu okulda ben karar veririm. İkinci müdür yardımcısı Oya Bilir Hanım. Bundan sonra davranışlarınıza daha çok dikkat edin. Size dişlerimi gösteriyorum. Bunlar benim dişlerim.
İkinci müdür yardımcısı olarak bu okuldaki yetki ve etkilerimi araştırdım. Sizi ve bütün usulsüzlükleri denetleyebiliyormuşum. Bunlar da benim tırnaklar. Bunlar da benim tırnaklar.
Ben o tırnaklarla ancak kendimi gıdıklarım. Yeni müdür yardımcılığınız hayırlı olsun. Nevriye Hoca gittikten sonra kendime tırtışacak birini arıyordum. Ne güzel, sizi buldum. Spor olur.
Ne mutsuz size.
Hadi şimdi tıpışın.
Biyoloji öğretmeni Oya Bilir olarak size saygılarımı sunarken, ikinci müdür yardımcısı Oya Bilir olarak teessüf ederim.